Bitkilerinizin daha iyi büyümesi ve gelişmesi için değerli üyelerimiz, ek takviyelerin, organik içerikli gübrelerin ve mantari hastalıklardan korumamız gerekiyor. Bizler organik tarım üreticileri olarak ek takviyeler yapıyoruz ve bitkilerimizin daha iyi gelişmesini, daha verimli olmasını ve yaz sezonunda daha yüksek kalitede üretim yapmayı sağlıyoruz. Şimdi sizlere bunları anlatalım. Anlatmadan önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Böyle bir içeriği eminim hiçbiriniz belki uygulamadınız. Uyguladıktan sonra faydasını aşırı derecede göreceksiniz. Bu karışımı ayda bir defa tüm bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Hem evdeki çiçeklerinize hem açık alanda üretmiş olduğunuz bitkilerinize uygulama yapabilirsiniz. Bak, bazen evde uyguladığınız bitkilerde şu şekil sorunlara e, sebep olabilir. İçerisinde kullanabileceğimiz hamur mayası sineklenmelere sebep olabileceği için eğer ki e, bu uygulamayı evde yapıyorsanız bitkilerinizin açık balkona alıp veya da teras alıp uygulama yaparsanız sizler için daha faydalı olacaktır. Hemen gübremizin yapılışına ve uygulamasına geçelim. Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere yaz aylarında bitkilerin daha iyi gelişmesi ve köklerin daha iyi topraktan besin elementlerini emmesi için uygulayabileceğiniz üçlü karışımdan bahsetmek istiyorum. Uygulayacağımız karışım ne arkadaşlarımız? Kuru maya, toz tarçın ve pirinç suyu değerli üyelerimiz. Şimdi bu karışımı yaz aylarında bitkilere uyguladığınızda bakın şu şekilde hemen ilk başta pirincimizi boşaltıyoruz. Arkadaşlarımız. Bakın içinde şöyle pirincimiz kaldı. bir litre pirinç suyun içerisine on gram toz hamur mayası, yani ortalama bir yemek kaşığına tekabül ediyor. Şu an elimizde çay kaşığı olduğu için biz iki tane boşaltacağız. Hani kahve kaşığı olduğu için şöyle bir ve şöyle iki değerli üyelerimiz. Ve e, bir çay kaşığı, kahve kaşığı da toz tarçın boşaltıyoruz. Bakın arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Bunları bu şekilde karıştırıp iyice karışımın birbirine karışmasını sağlıyoruz ve daha sonra bunu seyreltip bitkilere uygulayacağız. Değerli üyeler, e, toz tarçın hem bitkinin köklerinin mantari hastalıklardan olsun, e, zararlı haşerelerden olsun bunların korumasını sağlayacaktır. E, pirinç suyu ise bitkilerinizin potasyum, kalsiyum, besin elementi eksikliğinden e, önleyecektir. Zaten toz hamur mayasının faydalarını saymakla bitmez. Azot olsun, fosfor olsun, potasyum olsun, magnezyum olsun. Bu tarz besin elementleri özellikle toz hamur mayasının içerisinde çok fazla bulunmaktadır. Maya mantarlarının bitki kökleriyle Aktifleşerek bitkinin daha iyi kök gelişmesini, daha iyi büyümesini ve daha kaliteli ürünler vermesini sağlayacaktır. Şimdi biz bunu ne yapacağız değerli üyelerimiz? Ee, bu karışımda on litre suyun içerisinde seyreltip e, hemen bitkilerimize uygulamaya geçelim değerli üyelerimiz. Sizler de bu uygulamaya geçmeden önce tabii ki e, Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailemize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Değerli üyelerimiz, şimdi fidelik alanımıza geldik ve şu şekilde gördüğünüz üzere on litre suyun içerisinde hemen karıştırıp boşaltıyoruz. Bakın suyun rengi hemen değişti. Ee, pirinç suyunu ortalama bir bir buçuk saat kadar öncesinden bizler e, hani karıştırmıştık ve şimdi getirdik, karışımıza ekledik bunu. Her bitkiye ortalama bir buçuk su bardağı kadar, yani üç yüz milim kadar uygulama yapabilirsiniz. Bakın bu normalde bir litrelik bir kap. Her bitkiye üç yüz milim kadar uygulama yapıyoruz. Bunu bütün bitkilerinize uygulama yapabilirsiniz. Videonun başında da söylemiştim. Ayda bir defa bu uygulamayı bitkilerinize yaparsanız gözle görebileceğiniz bir değişim olacaktır. Hemen bu uygulamayı yapalım. Şu şekilde arkadaşlarımız hemen kök boğazının uygulamasını yapıyoruz. Daha sonra bunu şimdi hemen salatalıklarımızı uygulamasını yapalım. Daha sonra videomuzu bitirelim. Bakın arkadaşlar, bunlar bizim kendi bahçemizde ürettiğimiz organik salatalıklarımız. Sonbaharda hem Instagram sayfamızda hem YouTube sayfamızda gönderi paylaşacağım. Ata tohumu değerli üreticilerimize paylaşacağız. Elimizden geldiğince hem ücretsiz hem ücretli olarak bütün üreticilerimize ata tohumu göndermeye çalışacağız değerli üreticilerimiz. Bakın şu şekilde salatalık fidemizin köküne arkadaşlarımız hemen döküyoruz. Şu şekilde bakın. Ve bunu dediğim gibi ayda bir yaparsanız hem bitkilerinizdeki verim ve kaliteyi hem çiçeklerdeki gelişmeyi görebilirsiniz. Değerli açık alanda üretim yaptığım için yere gelen yapraklarda şu şekilde kurumalar meydana gelebiliyor. Bu bizler için gayet normal bir şey. Hem yaz sezonun şu an aşırı derecede mevsim normallerinin üzerinde sıcaklığın gitmesi, hem de bu şekilde uygulamalar bizler yaparak bu sorunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere değerli üyelerimiz. Sizler de verimli, kaliteli üretim yapmak istiyorsanız bizleri takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum.